Bugün sizlerle yeni doğan kaz yavrularının yaklaşık 10 gün sonra ilk defa çayıra saldık ve otluyorlar. Burada çocuklarımla Elif,
Efendim baba.
Yusuf
Ha? Efendim baba.
nasıl güzel otluyorlar mı?
Evet. Çok yumuşaklar.
Evet ilk ilk otlayışını video kaydına almak istedik.
Bakmayın. Evet.
Bak Yusuf'un elinden gidiyor. <laughs> Isırdı mı?
Evet ben de sırtı.
Isırmaz ki ablamı.
Ama ısırmasını bilmiyor ki o.
Ye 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 ye.
Ot sanıyor galiba. Daha yeni yeni öğrenecek oğlum.
Evet. Ali. Al ben. Al ben. Al Ali al ben. Al ben. Al ben. Al ben. Ben. Hey ben. Ben diyorum. Ben diyor.
Kazlarımız şu anda hala yatmakta. Biz bunları e, bir arkadaşımdan aldım. Çocuklar oynasınlar, büyütmesini öğrensinler diye.
Oturacağım ben bekle.